Bak dostum, cahil ile dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Saygısızla dost olma. Usul bilmez, adap bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Aç gözlü ile dost olma. İkram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Görgüsüzle dost olma. Yol bilmez, yordam bilmez, kural bilmez, üzülürsün. Kibirli ile dost olma. Hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukala ile dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Namertle dost olma. Mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün. İlim bil, irfan bil, söz bil, ikram bil, kural bil, doyum bil, usul bil, adap bil, sınır bil, yol bil, yordam bil, hal bil, ahval bil, gönül bil. Çok konuşma, boş konuşma, kem konuşma. Mert ol, yürekli ol. Kimsenin umudunu kırma. Sen seni bil, ömrünce bu yeter sana, demiş Şeyh Edebali asırlar öncesinden bizlere.